Hikmetin sembolü Lokman Hekim. Allah ona büyük bir hikmet vermişti ve o, oğluna öyle nasihatlerde bulundu ki bu sözler çağları aşarak bize kadar ulaştı. Gelin Lokman Hekim'in oğluna söylediği nasihatlerden birkaçını beraber dinleyelim. Ey oğlum, Allah'a ortak koşma. Çünkü şirk en büyük zulümdür. Ey oğlum, namazı dosdoğru kıl, iyiliği emret, kötülükten men et, başına gelenlere sabret. Şüphesiz bunlar azmedilmeye değer işlerdir. Yürüyüşünde ölçülü ol, sesini alçalt. Çünkü seslerin en çirkini eşeklerin sesidir. Ey genç kardeşim, bu nasihatler sadece Lokman Hekim'in oğluna değil, hepimize bir çağrıdır. Şirkten uzak dur, namazını kıl, sabret, iyiliği emret ve güzel ahlak ile yaşa. Çünkü kurtuluşun yolu buradan geçer. Lokman Hekim'in hikmetli sözleri kulağımıza küpe, gönlümüze ışık olsun. Rabbim hepimizi bu öğütlere uyan kullarından eylesin. Daha fazla İslami içerik için abone olmayı unutma.